Ya.
Zengin yardım et.
Allah, fakirin sesi bu. Hemen gitmeliyim. Elimde kılıç falan da var. Büyük ihtimal ona saldırıyorlar. Hemen koşayım bari. Hadi.
Yok kardeşim saldırmıyorlar. Kaza yaptım.
Aa, bir şeyim var mı?
Yok bir şey, ben çıktım hemen o bölgeden uzaklaştım. Lan.
Nasıl? Nasıl kaza yaptın?
Sesler geliyor. Zengin. Baksana.
Ben de duyuyorum. Zombi sesi sanırım.
Evet, on, oradan uzaklaş.
Sen, şimdi biz bu arabayı buradan nasıl çıkaracağız ya?
Ben ya ben çıkarırım.
Yenisini alayım mı sana?
Yok bak arabada bir hasar yok. Tamirciye getiririm ben bunu.
Tamam.
Senden biraz para alırım.
Tamam, veririm. Ya burada kalsın diyeceğim de çıkaramayız ki.
Kalsın ya.
Öyle mi? Ya başka bir yerlere mi taşınsak baksana.
Evet burası çok kötü ya. Başka yere taşınalım mı?
Bilmiyorum valla.
Zengin.
Hem burası baksana. Yazın da soğuk oluyor kar olduğu için. Biraz, değil mi?
Evet ya.
Azıcık olsa da. Bu arada ben çok acıktım ya.
Ben ben de çok acıktım.
Yürüme hızım yavaşladı açık, acık, açlıktan.
Sen durmadan acıktın.
Bak ben arabamı turuncuya boyadım.
Aa bakayım.
Güzel olmuş mu?
Oo. Mis gibi olmuş.
Allah.
Zengin. Güzel olmuş araba.
Biraz vurayım mı arabaya gitsin de. <laughs> Vuramadım.
Eve çarpacağım.
Ben sana yemek vereyim mi?
Olur. Zengin.
Al bunlar, sen bunları ye. Bana bunlar yeter.
Senin sandığında bir şeyler arayacağım da.
Oh, oh.
O
Bereket, doydum.
zengin.
Efendim?
Senin elmas küreğin bir tane varmış da bana gerekiyor şu an. Alabilir miyim? Ama gücü falan biter.
Alabilirsin tabii ki. Ne yapacaksın?
Toprak kazmam gerekiyor biraz.
Neden? Para veriyor sana. Niye toprak kazacağım?
Gerekiyor. Şey bu dağlık taşlık yerleri kazmaya çalışacağım.
Hmm.
Kurtulalım bari şu dağlık taşlık yerleri.
Doğru diyorsun valla.
Taşınak ya.
Ne zaman taşınırız?
En güzel karar taşınmak bence. Ne zaman taşınırız? Yarın taşınabilir miyiz? Paramız olursa var.
Paramız var ama bilmiyorum ne zaman taşınabiliriz. Oo, şurada bir deniz var. Yüzmeye gidelim mi? Ama su çok soğuktur. <gasps> Orada lav var. Gidemeyiz.
Zengin.
Efendim?
Korkunç bir yaratık varmış. Adını almayacağım.
Tamam. Fakir gel bak buraya.
Aha, ne oluyor lan?
Fakir.
Efendim zengin.
Gel.
Bakayım ne varmış.
Bak şu arabalar var ya iki tane şurada.
Ha. Evet.
Onlar ben ben altmış dört tane iki tane arabadan aldım. Bak şu an elimde şunlar altmış bir tane araba.
Oo, sen de bayağı zenginsin ha.
Netherite, bir altmış dörtlük Netherite'la aldım bunları.
Bayağı Netherite bayağı değerli.
Evet bak mavi çıktı araba şimdi de. Onları böyle denemek için koymuştum.
Güzel, zengin.
İzleyenler hatırlar. İzleyen arkadaşlar hatırlar.
Evet. Güzel. Benim niye hiç haberim yoktu bundan baştan beri?
Denemek için koydum yani. O yüzden.
Zengin.
Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? İlk bölümde şurada zümrüt vardı, onu kazmıştık.
Zengin.
Efendim?
Oğlum iki dakika sen çıksana.
Neden?
Çık bir.
Nereye gideyim?
Çık bir.
Senin eve gideyim mi?
Tamam geç benim eve geç. Bir şey
Ya da ben şurada bir arabamı test edeyim mi?
yok yok. Sen benim eve geç.
Yok ben şurada şuralarda sürerim arabamı.
Ya sana troll yapacaktım zengin.
Ya ne trolü ya, ne güzel arkadaş şurada, Allah Allah.
Ya arada bir troll falan yaparız ama yani.
Arabalar çarpıştı.
Aa ne oluyor?
Ya ne güzel arkadaşız. Allah düştüm bir yere.
Aa ne oldu?
Bilmiyorum, bir yere düştüm.
Vallahi bir sürü renk araban var senin.
Eyvallah.
Aa bak lama.
Of, keşke evimi biraz daha şu tarafa yapsaydım da. Ama o zaman da seninle uzak olacaktı evim ve seni keşfedemeyip göremeyebilirdim.
Yok. Burada şey maden var ya. Oradan şey zombi sesleri falan gelir. Oraya taşınma.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı. Biz başka bir yere taşınırız.
Senin evinin kapının önüne park ettim arabamı.
Ben evi şimdi düzenlemem gerekiyor ya zengin.
Sıkıntı olur mu?
Yok. Olmaz.
Benim evime bir şey yapmayacaksın değil mi? Troll falan ya da bana.
Yok yok yapmayacağım. Sen eve gir benim eve.
Tamam, senin eve ben bakayım. Gireyim. Of, senin evin de ya ne model olmuş böyle.
Model mi olmuş?
Güzel olmuş senin evinde. Tuvalete girebilir miyim fakir?
Girebilirsin.
Nasıl gireceğim ama? Nasıl gireceğim?
Zengin. Tuvalet şurası.
Girme yolu bulamadım. Buradan mı gireceğim dışarıdan?
Dur ben tuvalete kapı koymayı unutmuşum ben.
Evet arkadaşlar, zengin kapı koyacak şimdi, unutmuş. Nasıl unuttun?
Ya ben bu kadar sakarım.
Kapı var mı elinde?
Hı?
Elinde kapı var mı?
Hı hı.
Hmm, tamam. Ay çok pardon, yanlışlıkla vurdum.
Ay. Bak senin için koyuyorum bak bu kapıyı, yoksa normalde koymazdım.
Oh. Arkadaşlar oh, tuvaletim geldi şimdi tam da. Oh.
Oh.
Of.
Of, rahatlıyorum ben. Oh.
Of, ne yaptın zengin?
<laughs> Rahatsız oluyorsan özür dilerim fakir arkadaşım.
Yok yok, rahatsız olmuyorum da. Almanya'dan duydum sesini.
Beni görmüyorsun değil mi sen şu an tuvalette?
Yok yok, görmüyorum.
Oh, sonunda bitti arkadaşlar.
Zengin.
Efendim fakir.
Ben... Ya zengin.
Efendim.
Trolümü yememişsin.
Hangi trollümü?
Oğlum ya.
Hangi trollünü?
Buraya düşecektin oraya kapıyı açınca.
Ben yemem bunları fakir kardeşim. <laughs> Diyor ben buraya düşüp çıktım galiba.
Öyle mi?
Senin yaptığın trollden bu kadar olur.
Ya ben benim.
Şaka şaka.
Zengin.
Tuvalette kar var. Ay çok pardon, yine vurdum ya.
Zengin.
Efendim.
Benim tuvaletim geldi.
Tamam. Arkadaşlar izleyelim fakir tuvalette. <laughs>
İzleme bak beni. Zengin.
Nereden duyuyorsun ya?
Duyuyorum.
Şöyle, şöyle toprak koyalım fakir. Oha oha. Oha. Oha.
Ah zengin çok varmış ya, pardon.
İçeri gireyim mi? Bak seni görürüm.
Gir gir. Girme.
Tamam, sana bakmayacağım. Şöyle bakalım arkadaşlar kesin. Ya da niye bakayım? Oha. Oha. Arkadaşlar.
Zengin.
Efendim.
Dişim çıktı zengin.
Çişim mi çıktı?
Dişim.
<laughs> Dişin.
Zengin bana peçete getir.
Peçete mi? Al al al.
Ah, dur. Dur.
Of, şu manzaraya bakın be.
Ah. Oo, dişim çıktı ya. Kanamış ya bayağı.
Öyle mi?
Allah.
Kilitledim araba. Dur ben arabayı, arabayı kilitlemeyi unutmuşum ben arkadaşlar. Oh, kilitledim. Oh arkadaşlar.
Bu kaçıncı bölüm?
Hey fakir.
Efendim zengin.
Bekle şimdi. Of arkadaşlar, kartopları aldım ben.
Arkadaşlar çaktırmayın, şu an onun elinde herhalde hiç kartopu yok. Ben ona şimdi atacağım.
Kartopu dur bir ilk atmayayım arkadaşlar.
Hey zengin.
Efendim, elindeki ne? Kartopu mu?
Yok yok, sana atmayacağım.
He tamam.
Al sana.
Aa, aa.
Aa, al al al.
Bekle sen şimdi. <laughs>
Aa, aa, zengin. Zengin. Güzel oynuyorsun ha. Bu oyunu. Bu sporu yapıyorsun kardeş.
Eyvallah eyvallah.
Gel buraya gel. Acıyor mu?
Allah. Gel buraya bakalım.
Bak sert kartopu yaptım. Al.
Al sana, bu çok sert gelecek bak.
Aa, kartoplarım bitti.
<laughs> Kaldın.
Toplamam gerek.
Kaldın ortada. Ne oldu fakir kardeşim?
Bekle zengin, ben toplayacağım şimdi. Vurma zengin.
Bitti kartoplarım.
Allah Allah.
Of.
Aa.
Bari fakirin evine girelim arkadaşlar. Fakirin evine girdim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Zengin.
Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kal. Bay bay.